Sevgili Boğa, bu hafta senin için maddi konular çok ön planda. Gelirlerini artırma fırsatları doğabilir. Ancak aynı zamanda ani harcamalara karşı dikkatli olmalısın. Özellikle haftanın ortasında beklenmedik masraflar çıkabilir. Aile içi destek seni çok rahatlatacak. Sevdiklerinden alacağın güzel bir söz ya da yardım motivasyonunu yükseltecek. İş hayatında ise sabırlı olman gerekiyor. Bazı gecikmeler yaşanabilir. Ama bu seni yıldırmasın. Bu süreç aslında sana yeni yollar açıyor. Aşk hayatında ise güven duygusu ön planda. Partnerinden daha fazla bağlılık ve istikrar isteyebilirsin. Eğer yalnızsan, hayatına girecek kişi sana ciddi bir ilişki fırsatı sunabilir. Kısacası bu hafta Boğa için motto, ayağını yere sağlam bas, hem maddi hem manevi güvenini koru. Bu hafta gökyüzü senin için önemli mesajlar taşıyor. Eğer bu enerjileri hayatına nasıl uyarlayacağını merak ediyorsan, kişisel haritanda seni bekleyen fırsatları birlikte keşfedebiliriz. Detaylı danışmanlık almak için benimle iletişime geçebilirsin.